Evet, belirsizlik altında karar verme kriterlerinden üçüncüsü genelleştirilmiş iyimserlik, Hurwicz alfa yaklaşımı. Burada alfa iyimserlik katsayısı olarak belirlenir ve 0 ile 1 arasında değer alacak. Eğer biz alfayı 0 alırsak tamamen kötümser bir yaklaşım uygulamış oluruz. Bu yaklaşım kötümserliğe dönüşecek. Şu şekilde alfayı 0 aldığımız zaman 1 çarpı kötümserlik olacak ve kötümserlik yaklaşımını uygulamış oluruz. Aynı şekilde alfayı 1'e eşit olarak alacak olursak da tamamen iyimser bir yaklaşım sergilemiş oluruz. Dolayısıyla bu sefer de alfayı 1 aldığımız zaman 1 çarpı iyimserlik, burası 0 olacağı için tamamen iyimser bir yaklaşım sergilemiş oluruz. Ama şu şekilde düşüneceğiz. Alfa yani 0 ya da 1'e eşit olmadığı zaman, 0 ve 1 arasında değer aldığımız zaman tamamen iyimser ya da tamamen kötümser olmayabiliriz her zaman. Dolayısıyla belirli bir alfa 0 ile 1 arasında değer olacak şekilde iyimserlik katsayısı diyoruz biz buna. Belli bir iyimserlik katsayısı uyguladığımız zaman da bu iki yöntemi genelleştirmiş oluyoruz ve diyoruz ki buna da genelleştirilmiş iyimserlik. Şimdi buna göre de alfayı belli bir 0 ile 1 arasında bir katsayı, iyimserlik katsayısı belirleyerek öncelikle satırlar arasından iyimserlik yaklaşımına göre belirlediğimiz gibi satır maksimumlarını belirliyoruz. Daha sonradan tamamen kötümser olduğumuzu düşünerek satır minimumlarını belirleyeceğiz. Daha sonra ise bu iyimserlik katsayısı alfa ile satır maksimumlarını ve satır minimumlarını çarparak bir sütun daha oluşturuyoruz. Diyelim ki, varsayalım ki bu satırlar arasından artık maksimum olanı K'ncı satır olsun. Dolayısıyla genelleştirilmiş iyimserlik yaklaşımına göre en iyi kararımız AK ile belirlenmiş olacak. Ama tabii ki burada iyimserlik katsayısı alfanın ne seçileceği önemli. Şimdi köfte kızartma aletinde iyimserlik katsayısı alfanın 0.30 olduğunu varsayarak bu örneği uygulamaya çalışalım. Örnek üzerinde göstermeye çalışalım genel biçimiyle Hurwicz alfa yaklaşımını.
Evet, köfte kızartma aleti için verilmiş olan, hesaplamış olduğumuz problemi hatırlayacak olursak, doğal durumlar, stratejiler, 3 tane doğal durum vardı. S1, S2, S3. 3 tane de stratejimiz vardı. A1, A2 ve A3. Ve hesaplamaları da bu şekilde yapmıştık. Eksi 15.000, 1000, 65.000, eksi 12.500, 2700, 63.500. Neydi bu aynı zamanda? Çarpı 1000. Ve üçüncü strateji uyguladığımız zaman, bu işe hiç girmediğimiz zaman da kazancımız yoktu. Ne de kaybımız ne kazancımız vardı, yani sıfır. Şimdi buna göre az önce iyimserlik yaklaşımına göre iyimserlik katsayımız alfa olduğu zaman maksimum kazançları bu satırda belirleyeceğiz. Neydi? Birinci strateji uygularsak en iyi doğal durumla karşılaşacağımızı düşünüyoruz. Maksimum kazanç bunlar arasından 65.000. İkinci doğal durumu uygularsak en iyi kazancımız 63.500. Üçüncü doğal durumu uygularsak 0. Benzer şekilde minimum kazançları belirlememiz gerekiyor. Minimum kazanç eğer A1 stratejisini uygularsak satır minimumları eksi 15.000, A2 stratejimizi uygularsak A2 stratejisi 63.500, 2700, eksi 12.500 minimum olanı eksi 12.500 ve üçüncü strateji uygularsak ise 0 olacak. Genelleştirilmiş iyimserlik yaklaşımında neydi? Bizim bir alfa katsayımız olacak 0 ile 1 arasında. Bu alfa katsayısına göre alfa çarpı maksimum J üzerinden PIJ'ler artı 1 eksi alfa çarpı minimum J üzerinden PIJ'leri yazmamız gerekiyor. Onlar da burada. Yani birinci satır için alfa çarpı 65.000 artı 1 eksi alfa çarpı eksi 15.000. Benzer şekilde ikinci satır için alfa çarpı 63.500 artı 1 eksi alfa çarpı eksi 12.500. Burası da 0 ile çarptığımız için alfa çarpı 0 0, 1 eksi çarpı alfa çarpı 0 0 olacak. Burası da 0 olarak yazılabilir. Şimdi buna göre alfanın kaç olduğuna göre, ne seçeceğimize göre burada en iyi kararımız genelleştirilmiş iyimserliğe göre değişecek. Eğer alfayı biz 0 olarak alırsak kötümserlik yaklaşımını uygulamış oluruz. Diyelim ki alfa 0 olsun. 0 verdiğimiz zaman 0, eksi 15.000, 0 verdiğimiz zaman burası 0, eksi 12.500 burası 0. Dolayısıyla A3 ile kötümser yaklaşımda neydi? A3 ile bu işe hiç hiç girme, köfte kızartma aletini hiç üretme demiştik. Onu seçmiş oluruz. Eğer alfayı 1 seçersek tamamen iyimser bir yaklaşım yapmış oluruz. Buralar 0 olacak. 65.000, 63.500 0, 65.000 ile yani 5 milyon liraya patent hakkını satın al demiş oluruz. Ama insanlar hiçbir zaman tamamen iyimser ya da tamamen kötümser olmayacak. Diyelim ki biz burada alfayı 0.30 alarak aldığımız zaman iyimserlik katsayısını bu alfayı yerine koyaraktan bazı hesaplamaları yaparsak sonuçları elde edeceğiz. Alfa 0.3 olduğu zaman burası 9000, Burası 10.300 ve 0 olarak belirleyebiliriz. Dolayısıyla alfa eşit, en bundan maksimum hangisi oldu şimdi? Bunlar arasından maksimum kazanç burası olduğuna göre ikinci strateji, yani alfa eşittir 0.3 iyimserlik katsayısıyla en iyi karar A2 olur. A2 neydi? Patent hakkını 2,5 milyon liraya satın al ve bu kızartma aletini yapan mühendise gelirden %2 pay vermek biçimindeydi. Şimdi